Selam arkadaşlar. Çağrı bekletme servisi nedir? Telefonunuz meşgulken başka bir arama geldiğinde bu servis sizi bir sinyalle uyarır ve arayan kişiyi beklemeye almanızı sağlar. Cep telefonumuzdan arama kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan çağrı hesaplarına giriyoruz. Burada arama bekletme seçeneğine giriyoruz. Hattımızı seçiyoruz. Burada arama bekletme butonunu aktif ediyoruz. Telefonunuz artık arama bekletme özelliğini aktif ediyor. Ayrıca tuşlardan da yıldız kırk üç kare tuşuna basıp aramaya basıyoruz. Çağrı bekletme hizmet etkinliği. Bu diğer operatörlerde aktif oluyor ama Turkcell'de aktif olmuyor. Turkcell'de bunun aktif olması için Google Play Store'a giriyoruz. Arama kısmına UpCall Turkcell planı yazıyoruz. Ben daha önce yükledim, siz bunu yüklüyorsunuz. Aç diyoruz. Burada profilimize tıklıyoruz arkadaşlar. Profil kısmına tıkladıktan sonra ayarlar kısmına giriyoruz. Burada arama ayarlarına tıklıyoruz. Bu Turkcell için geçerli arkadaşlar. Arama bekletme butonunu aktif ediyoruz. Artık karşıdan birisiyle konuşurken başka bir arkadaşımız aradığı zaman hem e, telefon numarası görükecek hem de size uyarı tonu sesiyle seslenecek. Bu arada bu programın arama bölümüne girdiğimiz yerde numaramızı gizleyebiliriz. Gizli numaraları olursa engelleyebiliriz. Yurt dışını aramaya açabiliriz. Ve diğer ayarları da yapabiliriz. Hepsi bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.